Ömer?
Gençler, yeni okul sezonuna hazır mıyız?
Hazırız, hazırız. Ne yapıyorsun ya? Özlemişim ha.
Çok özledim oğlum seni. Fıstığım.
Verin. Hayırlı olsun arabanız.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Ne haber?
İyi baba, sen de haber?
Oğlum kaç oda salon bu?
Güzel değil mi?
Üf. Havalı.
Biraz abartı. Aman üf neyse ya. Paraşütle atlasanız fark etmez kızım, çok özledim sizi.
Pardon. Ben sevgilimi alabilir miyim acaba? Çünkü tam üç aydır şu anı bekleyen zavallı ama bir o kadar da aşık bir genç var da burada.
Üf tamam al sevgilini.
Çok özlemişim seni.
Ben de seni çok özledim.
Uyandığımızdan beri dakika sayıyor.
Ömer.
Ne var ya? Ben günlerdir saniyeleri sayıyorum. O ne ki?
İsmail abi, istiyorsan sen git, biz taksiyle döneriz.
Tamam, görüşürüz evde.
Görüşürüz abi.
Yok ya, bence siz helikopterle dönün.
Anlamadım.
Diyorum ki eğer bu araçla geldiysen dönüşüne de şöyle çok havalı bir helikopter yakışır.
Espri miydi bu yani? Komik değil de.
Ya bu araçla geldiğiniz için zaten çok komik gözüküyorsunuz. O yüzden benim için şu an böyle yürüyen bir espri gibisin.
Sen de şu andan itibaren benim için yürüyen antipatisin.
Teşekkür ederim. Çünkü yani şu zevksizliğine bakınca olumlu bir şey yani benim için.
Ömercik harbiden bu limuzin nedir ya? Ha? Ne yaptınız oğlum siz yazın? Banka falan mı patlattınız? Hayır ama bak bir şey diyeyim mi ben sana? Cuk diye oturmuşsun içine, çok yakışmış.
Ömer hiç bulaşma, bırak şunu.
Yok, banka patlatmadım da şu an seni patlatabilirim mesela.
Ah, abi bunlar o vahşiler mi? Hani şu kümestekiler?
Aynen öyle. Ta kendileri.
Ah.
Siz kardeş misiniz? Aynen kardeşiz.
Enteresanlarmış ya. Bak ben böyle beklemiyordum bunları. O zaman sınıfta görüşürüz ha.
Yürüyen antipati ya. Tipe bak.
Ya boş ver Ömer, tamam. Takılma, boş ver.
Evet evet, hiç moral bozmaya gerek yok. Hiç takılmayalım. Neyse gençler, okula girelim de yeni aşkımla tanışayım. Hadi bakalım.
Yeni aşkın mı? O kimmiş?
Sisterim, güzel sisterim. Ben bütün yaz köyde niye herkesin yardımına koştum sanıyorsun? Böyle kanatsız melek gibi takıldım ortalıklarda. Karma denilen bir şey var. Kuzi, bak bu sefer olacak ki bu yıl benim yılım olacak gibi hissediyorum. Yani en azından öyle. Büyük aşık olacağım. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bu da gol olmazsa geçmiş olsun.
Umarım yeni bir Wonderful bulup hayatı kendine zehir etmez.
Umarım.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ekmek dağıtıyor sanki ya.
Ben yıllarca niye buna ıy demişim ya? Gayet güzel ha uzakta o mutfağı.
Yani teneffüste de yemeden duramadığına göre bayılmışsın demek ki.
Ya yok be oğlum, yemeden duramamak değil de ilk gün öyle bir ısmarlayayım dedim. Fena mı ettim? Ya hadi al şu şeylerden. <clears throat> Ee, sticklerden, chopsticklerden. Gel.
Nelerden?
Ya şu sopalardan bahsediyor işte.
Ha, çomak işte.
Ha, chopstick. İngiliz aksanıyla şey de diyorlar. Chopstick falan da. Ben direkt sopa demeyi tercih ediyorum ama.
E sopa de ne olacak ki? Şimdi sen sushi falan sevmiyor musun yani, uzak doğu falan?
Tercih etmem.
Yani uzak doğu bize biraz fazla uzak hala Süsen'cim. Biz daha çok doğuya fokusuz.
Beğenmek zorunda değilsin ya. Ben de alışamadım zaten hala.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Sabahki limuzin görmemişinin üzerine bir de sushi pikniği yapıp tüy mü dikeyim dedin üstüne Ömercik, ne yaptın?
Seni kale almıyorum Tolgacık. İşine bak hadi.
Bu ne ya? Öğle teneffüsünde suçsuz yapamam durumlarım bunlara.
Yok ya. Aşırı görgüsüzlükte ikinci perde oynanıyor. Takılma.
Tamam Tolga, rahat bırak bizi artık, git.
Asiyeciğim, canım bak ben yanlış bir şey söylemiyorum. Ayrıca bunun böyle olduğunu düşünen tek kişi ben değilim. Hatta bunlardan bir tanesi daha bak Doruk. Ama işte o sana olan o muhteşem aşkından dolayı hiçbir şey söyleyemiyor. Değil mi lan yakışıklı prens?
Tolga kes. Yeter.
Kes ha. Lan nasıl kolpasınız oğlum siz ya? Sen kardeşiyle, sen de kuzeniyle çıkıyor olmasan ikiniz de şurada kıvranarak gülüyordunuz lan. Bir kere doğruyu konuşun ya hadi.
Hadi Tolga hadi hadi. Hadi git buradan hadi.
Diyorsun.
He.
Tamam kızıl sosyopat. Ben giderim, sıkıntı yok. Sonuçta biz alışkınız ya öyle. Doğru söyleyeni dokuz köyden koyuyorlar yani. Alışkınım ben. Ama ben sizin ikiniz için çok üzülüyorum. Neden? Çünkü dakika bir, gol bir. Siz ikiniz hala dibine kadar sahtesiniz oğlum.
Ben de senin dibine kadar kendini bilmezliğine üzülüyorum. O nasıl olacak?
Üç silahşörlere bak ya sen. Oğlum kendini bilmez ben miyim, sen misin? Sen bir etrafına bak. Tekrar karar ver Ömercik, sonra gel bana, tamam mı?
Lan oğlum bir daha bana Ömercik deme.
Sen şu eline koluna hakim olsana.
Erkek erkeğe konuşuyor. Sen niye karışıyorsun?
Abime bulaşan bana bulaşmıştır. Bunu şu kafana sok. Ayrıca abime katılıyorum. Hayatımda gördüğüm en görgüsüz ve şımarık çocuksun sen.
Canım. Canım. Sen bir şöyle uzasana. Hadi.
Sana ne oluyor be? Barbie girl.
Çattık arkadaş ya. Sen niye her şeye karışıyorsun?
Sana mı soracağım ya ben neye karışıp karışmayacağımı? Ayrıca biri sana sataştığında şu saksıyı kullan da zekice bir cevap bulmaya çalış. Vahşi şey.
Antipatik şey.
Oğlum doğru konuş istersen, kardeşim ya o benim hani.
Ne yapayım?
Ne oluyor burada çocuklar?
Allah ne olsun hocam? Ne olsun yani, ne olabilir ki değil mi Ataman Koleji'nde? Kümesten konağa uzanan bir ezik hikayesinin ilk perdesi oynanıyor. Buyurun.
Tolga. Bak. İkinci yeter.
Pardon hocam, çok özür dilerim, ben unutmuşum. Bunlar da en önden biletlerini almış olan V I P şakşakçıları. Hiç değişmedi ki zaten.
Bakın, okulun ilk günü beni disiplin kurulu toplamak zorunda bırakmayın. Derhal kendinize gelin. Bu sene kavga karmaşa istemiyorum bu okulda çocuklar.
Kavga karmaşa istemiyorum dedi beyler.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.